Mehmet çarşıdaydı. Çarşıda gördük.
Ha.
Dayım duydum. Telefon et bakalım, ben görüşelim dedim ben.
Var tabii, hepsini çıkardım. Yastıç da al engelim bir.
Al gel yastık tabii.
Ufak yaştan beri başlarım ben bunu.
Ne olacak? Hoş geldiniz.
Oldu mu? Şey, gölge geliyorsa.
Ufak yaştan beri bu işlerle uğraşıyorum. Boynu kuvan yapardım eskiden yayık yapmak için, dövmek için, yoğurt dövmek için, ayran yapmak için. Yağlılardan kullanırdım. Ondan sonra bunlarla uğraştım. Bunlarla vakit geçiriyorum. Gepçi, kaşık, yastık, hepsini yaparım. Okla. Ne istersen yaparım. Ayıcı, ceviz ayıcı, armut ayıcı. Bunları kullanırım. Geri kalanı olmaz. Bir günüm alır. Yonması, etmesi bir günüm alır. Ondan sonra güzel kölgede saklayacaksın, yarılmaz. Hayır, yine aynı. Yine aynı alan buradan alıyor yani. Adam plastik şişeleri tercih etmiyor. Yemek karıştırıyor, kaşık istiyor. Ondan sonra lokantada et karıştıracak şey istiyor, gepçi istiyor. Düğünde yemek yapacak adam gepçi istiyor. Keşkek karıştıracak yine gepçi istiyor. Okla ister, hapaz ister. Kap ekmek çevirmek için hapaz ister. Onlar hep ayrı ayrıdır. Yastıcı ister. Bu plastik şişelerini ortadan kaldırmak istiyorlar yani. Bunlarla karışan yemek de iyi olmuyor diyorlar. Lezzet de vermiyor diyorlar. Bunun en iyisi bu diyorlar. 60, 70 müşteriye bakar gari. Öyle taşkın bir şey diyemezsin müşteriye. Dediğin anda da karşına çıkarsa da sen bana onu pahalı verdin der.